Adana'da Çukurova Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Işıl Var, Kurban Bayramı öncesi satışa sunulan baklava çeşitlerini mikrobiyolojik açıdan laboratuvarda inceledi. Kentte 20 işletmeden aldığı örnekler üzerinde çalışan Var, bunların 5'inde yaşlı ve çocuklarda ölüme bile sebep olabilen dışkı kökenli bakteriler tespit etti. Işıl Var, Kurban Bayramı öncesi bayram ziyaretlerinde ikramlıkların vazgeçilmezi olan baklava ve diğer tatlılarla ilgili tüyler ürperten sonuçları açıkladı.
Fakat baklavada en az 3-5 çalıştığımız örnek, işte 20 örneğin neredeyse 5'inde biz o biraz evvel söylediğim fekal kökenli dediğimiz, dışkı kökenli <laughs> diyeyim, bu örneklerimde kolibasiliyle karşılaştık. Bu fıstıktan da gelmiş olabilir. Bu o elle müdahale, bunlar hep geleneksel ürünler olduğu için bunu hazırlayanların hijyen eksikliğinden, yani işçi, personel hijyen eksikliğinden de kaynaklanabilir.